Sai, bahane bulmak için 100 neden kitabını yazman lazım. Duydun mu Bhavani yenge? Bir saniye içinde yeni bir bahane buldu.
Bahane uydurmuyorum Pakhi abla. Boyaya gerçekten alerjim var.
Hayır Patrilika, Sai doğru söylüyor. Bir an unutmuşum. Sayı'nın boyaya alerjisi var da.
Harika harika. Ne dese destekliyorsun. Sana nasıl inanabiliriz ki?
İnanmazsan inanma.
Sai, kızım eğer boyaya alerjin varsa tabii ki sürmeyebilirsin. Yani ayağının bir kısmına sürersin geleneğe uymak için. Tek bir yere sür.
Anne, seni her zaman dinlerim biliyorsun. Sarı kıyafet giymemi de sen söylemiştin. Okula da o kıyafetle gittim. Ayrıca benden vaktinde eve dönmemi de istedin. Ama bu sefer seni dinlemeyeceğim anne. Üzgünüm, ayaklarıma boya süremem.
Neden? Neden sürmeyecek misin? Sorun ne?
Çünkü hiç sevmiyorum. Üstelik boyaya alerjim olduğunu da söyledim.
Biz bu geleneği senelerdir uyguluyoruz ve hiçbirimizin alerjisi yok. Sen ne kadar tuhaf bir kızsın. Kadınların ayaklarına boya sürülmesi çok önemli bir gelenektir. O yüzden de dua töreni yapılır. Bak, bütün herkes sürdü.
Sen buraya köyden gelmedin mi? Boyaya nasıl alerjin olabilir ki? Şehirde yaşamamıza rağmen uzun süredir yapıyoruz ve hiçbirimize bir şey olmadı.
Sai yenge, baksana. Ben de sürdüm. Hiçbir şey olmaz.
Aynı şeyi size daha kaç kere söylemek zorundayım. Ne pahasına olursa olsun ayaklarıma boya sürmeyeceğim.
Dinle kızım. Bu geleneği yerine getirmen için seni zorlamamız gerekirse bunu da yaparız.
Sai, bu basit bir gelenek. Meseleyi bu kadar uzatma. Yukarı çıkıp üzerini değiştir ve törene katıl.
Omkar amca. Gelinin boyayı sürdü öyle değil mi? Geleneği yerine getirdi. Buna sevinmelisin. Bakın bu kararımı asla değiştiremezsiniz. Boya sürmeyeceğim dediysem sürmeyeceğim demektir. Üzgünüm.
Yeter! Bu kız bana itaat etmeyi öğrenmeli. Yoksa beni asla dinlemez.
Ayaklarına boya sürene kadar hiçbir yere gitmene izin vermeyeceğim. Kendi kültür ve geleneklerinden uzak en iyi eğitimi bile alsan bunun sana ne faydası olur? İyi insan olmana yetmez.
Yenge, mesele bu değil. Ben geleneklerimizden utanmıyorum. Sadece benim bu boyaya alerjim var, hepsi bu. Hem alerjim olan bir şeyi neden süreyim ki? Bırak beni, neden anlamıyorsun yenge?
Bayan Bhavani, Sai doğru söylüyor. Çocukken bir keresinde okulun dans gösterisi için boya sürmüştü. İki ayağında da çıbanlar çıktı.
Ayrıca bütün cildim de yandı.
Harika, harika. Eğer bir hırsızın ifadesine dayanarak karar verirsek, dünyadaki bütün hapishaneler hemen boşalıverir. Yani bozacının şahidi şıracı. Dinlesen de en az bu kız kadar yalancısın.
Ben hiçbir zaman yalan söylemem.
Bhavani yenge, lütfen bırak elini gitsin. Virat karısının buna karşı çıktığını öğrenirse onu evden gönderebilir. Ne de olsa bize sürekli sorun çıkarıyor. Üniversiteye gitmeden önce ev işlerini yapmak zorunda, öyle değil mi? Bir şekilde o boyayı sürecek yenge. Ama benim korkum bundan faydalanıp Virat'ı evden gitmeye zorlaması.
Patrilika, eğer oğlum evden ayrılmak isteseydi bunu şimdiye kadar çoktan yapardı. Ve benim gelinim hem öğrenci hem de ev hanımı. Ve yuvasını hiçbir zaman yıkmaya kalkmaz.
Sai dur.
Ne yapıyorsun yenge? Bırak.
Sonali, hemen buraya gel. Elini sıkıca tut.
Hayır yenge, aklınızı mı kaçırdınız?
Ayaklarına boya sürene kadar buradan hiçbir yere gidemezsin. Yürü.
Tanrı aşkına ne yapıyorsun?
Bu evde kötü şeyler olmasını mı istiyorsun?
Bırakın beni, ne yapıyorsunuz?
Bu evde yaşamak istiyorsan bu ailenin geleneklerine uyacaksın.
Karışma da üniversite mezunu ama gelenek ve göreneklerimize hiçbir sorunu yok. Neden biliyor musun? Çünkü ona her şeyi öğreten benim. Ama belli ki kimse sana bir şey öğretmemiş. Özellikle de senin kayınvaliden.
Ama
Bırakın beni, canım yanıyor. Hiçbir şeyi bana zorla yaptıramazsınız.
Dur.
Patrika, karışma. Ayaklarına boya sürün.
Karışma.
Karışma, hayır.
Bhavani yenge, ne yaptığını sanıyorsun? Lütfen bundan vazgeç. Olmaz, Sai'ye zorla boya süremezsiniz.
İlk defa da olsa Pakhi ablam sonunda beni anladı. Bırak beni.
Hey, Patrilika yenge. Neden ayaklarına boya süremezmişiz? Bayan Uşa, lütfen gelin. Hemen ayaklarına boya sürelim. Önemli değil. Tamam, ben sürerim.
Sür, karışma.
Karışma, karışma, alerjim var diyorum.
Hayır, yapma.
Neden anlamıyorsunuz?
Ailemizin başına başka ne gibi bir musibet gelecek bilmiyorum.
Ondan daha büyük bir musibet olabilir mi? Tören gününde boyayı döktü. Yeteri kadar uğursuzluğa sebep oldu. İleride başımıza başka neler getirir bilmem.
Bu tamamen sizin yüzünüzden oldu. İstemediğim bir şeyi bana zorla yaptırabileceğinizi nasıl düşünebilirsiniz? Beni sizin köleniz mi sanıyorsunuz?
Öyle mi?
Ayrıca boyayı bilerek düşürmedim ben. Yanlışlıkla düşürdüm.
Sai kesinlikle doğru söylüyor. Kendini sizin elinizden kurtarmak isterken boya yere düştü. Yani bu onun hatası değil. Kasıtlı olarak bunu yapmayı aklına bile getirmez. Sai kızım, Sindur bu boya aslında. Evli bir kadının onurunu temsil eder. Yanlışlıkla bile onu yere düşürmek ileride bu aileye uğursuzluk getirebilir kızım.
Uşa, Sai'nin sebep olduğu şu pisliği hemen temizle.
Peki.
İşinizin başına dönün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.